Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tasavvuf dersimizin sekizinci ünitesini işliyoruz. İslam tarikatlarında temel müşterek unsurlar. İnsani unsurlar: pir, pir-i sani, şeyh, halife, mürit, derviş, salik, silsile. Fiili unsurlar: zikir, sema, devran, hatmi hacegan, darb-ı esma, zikri kıyam, zikri erre, halvet, çile erbain, rabıta, seyr-i sülûk, seyahat, hicret. Fikri unsurlar: Şiilik, batinilik, işra, işrakilik, hurufilik, melamilik, fütüvvet, ahilik, ricalül gayb. Maddi unsurlar: tekke, tarikat kıyafetleri, hırka, taç, kemer, şet, haydariye, tennure, kepenek, post, mütteka, mütteka muin, alem, gül. İslam tarikatlarının temel müşterek unsurları dört taneydi. İnsani unsurlar, fiili unsurlar, fikri unsurlar, maddi unsurlar. Pir, yaşlı ve ihtiyar olan kimseler için kullanılır. Tarikatın kurucusu kabul edilen, mutasavvıflara verilen isimdir. Abdülkadir Geylani, Kadiriye, Şah-ı Nakşibend, Nakşibendiye'nin ve Ahmet Rıfai ise Rufaiye'nin tarikatının piridir. Pir-i Sani ise tarikatın ikinci piri anlamında kullanılır. Bu terim ise herhangi bir tarikatın kuruluşundan sonra tarikata yeni bir yön ve hayatiyet kazandıran sufilere verilen isimdir. Pir-i Sani. Pir-i Mugan, tasavvufta kamil, mürşit ve kutb-ı alem manasında kullanılan bu kelime insanlara Allahu Teala'nın sevgisini öğreten mümtaz şahsiyet için kullanılır. Pir-i Mugan. Şeyh, yaşça, ilimce ve amelce büyük anlamlarından her biri için de kullanılır. Şeriat, tarikat ve hakikat ilimlerinde zirveye ulaşan, nefsin afetlerini, hastalıklarını ve onların şifasını bilen insanı kamile verilen isimdir şeyh. Şeyh rütbesi, tarikat yolunun en yüce mertebesi, Allah'a davet konusunda peygamber vekilliğinin en üstün derecesidir. Şeyhlik. Mürşid-i kamil, fena fillah ve beka billah mertebesine eren insana denir. Fena fillah olmak tabiri, beşeri iradeyi yaratıcının iradesine eritmek manasına gelir. İsmail Ankaravi'ye göre mürşid-i kamilin özellikleri şunlardır. İlahi tecellilere, tecellilere mazhar, gönlünü masivaya kayıtlarında temizlemiş, irade ve ihtiyarını yok ederek fenaya ulaşmış, bekabillah'a ermiş, sonra da insanları irşatla görevlendirilmiş kimsedir.
Şeyhleri, şeyhler kısımları: Talim şeyhi, sohbet şeyhi, tarikat şeyhi. Talim şeyhi, tasavvufi konularda bilgi veren muallim konumundaki sufidir. Sohbet şeyhi, sohbetine herkesin katılıp sözlerini dinlediği hal ve hareketleriyle örnek olan kişidir. Tarikat şeyhi, mürit ve müntesiplerini bir ananenin, bir annenin yavrusunu terbiye etmesindeki titizliği gibi yetiştirmeye çalışan şeyhtir. Şeyhler ayrıca farklı bir üçlü bir tasnife tabi tutulmuştur. Hal şeyhi gerçek anlamda tarikat ve tasavvufu yaşayıp yaşatan, kal şeyhi sözde şeyh, şeyh olmadığı halde şeyh geçinen, yol şeyhi ise mensuplarını bir takım çıkarlar için çevresinde tutan, şeyhliği istismar eden kişidir. Halife, tarikatta pirin veya şeyhin irşatla görevlendirdiği kişiye halife ismi verilir. Tarikatlar döneminde şeyhin kendi adına müritleri terbiye ve irşad etme yetkisi verdiği mensuplarına da halife denilmiştir. Sükûtunu, e, sülûkünü tamamlayan bir kimseye şeyhi tarafından irşat izni verilmesine manevi hilafet denir. Hakiki hilafet ise bizzat Allah'ın bir zatı irşad için görevlendirmesidir. Şerhe, şeyhe manen en yakın olan ve vefatı halinde yerine geçen halifeye Halifetül Hülefa denir. Halifenin belirlenmemesi halinde bazen mürit ve halifeleri yerine geçecek kişi hususunda anlaşamazlar. Bu durumda bazı müritler şeyhin halifelerinden birine, diğerleri başka birine bağlanır ve birden çok şeyh ortaya çıkar. Bu ise bir tarikatın şubelere ve kollara ayrılması anlamına gelir. Mesela Hacı Bayram-ı Veli'nin halifelerinden Akşemseddin ile Ömer Dede Sikki'nin arasında çıkan ihtilaflar neticesinde, ihtilaf neticesinde Bay, Bayramiye tarikatı biri Şemsiye, diğeri Melamiye şeklinde iki kola ay- ayrılmıştır. Şeyhin postuna oturacak zatı belirleme konusunda müritlerin anlaşmazlığa düşerek çeki, çekişmelerine post kavgası denir. Hilafet icazetnameleri iki türlü olur. Birisi şeyhin hayatıyla sınırlı olmak üzere verilen hilafeti nakısadır. Bu icazetin hükmü şeyhin vefatıyla sona erer. Hilafeti tamme ve hilafeti kamile şeyhinden sonra da müstakil hareket imkanı sağlayan ve sahibinin seyr-i sülûkünün ikmal ettiğini gösteren vesikasıdır. Tasavvufta şeyh ve mürit, fıkıhta müftü fetva makamı konumundadır. Tasavvufta şeyh ve mürit, mürşit, fıkıhta müftü, fetva makamı konumundadır. Halife ise vaiz gibidir.
Mürşit, derviş, salik, herhangi bir tarikat şeyhine bağlanan ve seyri sülûkünü devam ettiren kimseye bu isimler verilir. Mürit, derviş, salik. Salik, maddi manevi bir tari, e, tarika giden, yüce tarikatlardan birine mensup olan mürit demektir. demektir. Derviş, bir tarikata ve şeyhe bağlı olan mürit, sufiyane bir hayat yaşayan kişi anlamında bir kavramdır. Derviş kelimesi kapı önü anlamına gelen derpişten gelmiştir. Sık sık kapıların önlerinde göründükleri için dilencilere bu ad verilmiştir. Ancak dilencilik ile ilgili olan yukarıdaki manaları sufilere yakıştırmak istemeyenler bu kelimeyi inci gibi anlamına gelen dürviş şeklinde telaffuz etmeyi e, tercih etmişlerdir. Keşif mertebesine ulaşmadan önce riyazet ve mücahede ile meşgul olan mürit, riyazet ve mücadele mücadele, mücadele ile meşgul olmadan evvel keşf derecesine ulaşan, ulaşana ise murat, murat denir. Riyazet ve mücadele ile meşgul olmadan evvel keşf derecesine ulaşan ise murat denir. Mürit hakkı irade eden, murat ise hak tarafından irade edilen saliktir. Mürit tasavvuf yoluna henüz giren müptedir, müptedidir. Murad ise bu yolda işin sonuna varan müntehidir. Müritliğin kısımları. Bir mürit var ki Allah Teala'ya nefsi için murad eder. Bunun beklentisi onun haf ve racaya göre hareket etmesidir. Bir mürit vardır ki yalnız Allah Teala'ya arzu, Teala'yı arzu eder. Bunun belirtisi de o kimsenin karşılık beklemeden amel etmesi, sırf emri ilahi yerine getirmekle sevinmesidir. Bir mürit de vardır ki hiçbir şey dilemez. Kendisini Rabbi tarafından ne murad edilmiş ise onu ister. Nefsine ne bir makam, ne hal, ne de bir yer vermez. İşte bu müritlerin en üstünüdür. Sülük, nefisle ruh arasında çekişmeyi, ruh lehine sonuçlandırmayı, sonuçlandırmayı hedef alan bir mücadeledir. Seyri sülükten murat, irfan ve Allah Teala'nın rızasını elde etmesidir. Tarikata intisap eden şahıslar bulunduğu hale göre değişik isimler alırlar. Talip, tarikata girme arzusu taşıyan fakat henüz tarikata kabul edilmemiş olan, mürit, bu isteği kabul edilip tarikata alınan, müptedi, müptedi yani seyri sülukta, sülûka yeni başlamış olan kişidir. Salik, seyri sülûkunu devam ettirmekte olan, mutasavvıt, mutasavvıt yani yolun yarısına gelmiş olan şahıstır.
E, vası, vasıl, seyr-i sülûkünü tamamlayıp Hakk'a vasıl olan müntehidir ki nefsini terbiye etmiş ve vuslata ermiştir. Sufilere verilen diğer isimler şöyle sıralanabilir. Zahid, arif, derviş, fakir, aşık, veli, erenler, ehlullah, musuhi, miskin, seyyah, garip, nuriye, cuiye, şikeftiye, müssak, übbad, bekkaün, haifun, kurra, kussan, kussas, abdal, mistik. İntisap, bir kimseye veya gruba mensup olmak, aralarına katılmak ve şeyhe bağlanmak anlamlarına, anlamına kullanılır. İnabe genellikle işlenen günahlardan pişmanlık duyup Allah'a dönmek, haktan hakka yönelmek anlamında kullanılan bir kavramdır. Tevbenin bir ileri derecesidir inabe. Beyat, tasavvufta talip denilen mürit adayının şeyhe ve onun vereceği emirlere bağlı kalacağına, mal satan insanların el ele tutuşması gibi bir musafaha ile şeyhe söz vermesidir beyat. Nesep, Arapça soy demektir. Müridin kendi bağlı olduğu şeyhinin manevi soy ağacını bilmesi ve kendini onun evladı sayması demektir. Silsile, herhangi bir tarikatın birbirlerine icazet veren şeyhlerinin isimlerini ihtiva eden liste anlamında kullanılmış olup, silsileyi, silsileyi oluşturan isimlerin yazılı olduğu belgeye silsilename veya tomar ismi verilmiştir. Tasavvuf okullarındaki maneviyat öğretmenleri zincirinin ilk halkası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Üveysilerde doğrudan doğruya Allah'tan feyz alınması münasebetiyle silsile söz konusu değildir. Üveysiler, Üveysilerde doğrudan doğruya Allah'tan feyz alınması münasebetiyle silsile söz konusu değildir. İçinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sülalesinden kişilerin bulunduğu silsileye silsiletüz zeheb, altın zincir denir. Hazreti Ali'den gelen silsilenin Aleviye, Hazreti Ebubekir'den gelen silsilenin Sıddıkiye, Bekriye diye isimlendirildiği ile ifade edilir. Tarikat silsilelerine bakıldığında Hacegan Nakşibendiye tarikatı hariç diğerlerinin Hazreti Ali Efendimiz'den geldiği görülmektedir. Tarikat silsilelerine, silsilelerine bakıldığında Hacegan Nakşibendiye tarikatı hariç diğerlerinin Hazreti Ali Efendimiz'den geldiği görülmektedir. Tarikat silsilelerine bakılacak olursa silsilede Hasan Basri'nin Hazreti Ali'den sonra yer aldığı ve ilk halkanın Allah Resulü olduğu görülmektedir.
Tasavvufta biri tabi, diğeri manevi doğum olmak üzere iki doğum vardır. Tabi doğum, çocuğun ebeveyninin mahsulü olarak dünyaya gelmesidir. Manevi doğum, mürşide intisapla başlayan süreçtir. Bu doğumla mürit doğan bir çocuğun babasının bir parçası olması gibi adeta şeyhinin bir parçası olur. Bütün tarikatlerde silsile vardır. Ancak silsilede birbirleriyle görüşmesi tarihen mümkün olmayanlar da bulunabilmektedir. Bunların feyzleri üveysi yolladır. Üveysilik cismani olarak görüşmeleri mümkün olmayan kişileri rüya yoluyla manen görüşmeleridir. Nakşibendiler tarikat ayinlerine bile bu adı verirler. Hatmi Hacegan tarikat silsilesinde yer alan ricalin isimlerin saygı ile okunup yad edilmeleri demektir. Nakşibendiler tarikat ayinlerine bile bu adı verirler. Haçmi, Hatmi Hacegan tarikat silsilesinde yer alan ricalin isimlerinin saygı ile okuyu, okunup yad edilmeleri demektir. Kol ve şube. Tarikatlar zamanla kol ve, kol ve şubelere ayrılmışlardır. Bu kol ve şu, bu kol nispetleri bazen Pir-i Sani olarak isimlendirdikleri gibi El Mücehidi Fit Tarikat olarak da anılmışlardır. Kol ve şube. Tarikatlar zamanla kol ve şubelere ayrılmışlardır. Bu kol nispetleri bazen Pir-i Sani olarak isimlendirdikleri gibi El Müçtehidi fi Tarikat olarak da anılmışlardır. Kaynaklarda Kadiriye'nin Kadir, e, kaynaklarda kaynaklarda Kadiriye'nin kolu olarak tanıtılan tarikatlardan bazıları: İseviye, Abdülkadir Geylani döneminde yaşayan İsa adlı bir zata nispet edilir. Rivayete göre papaz olan bu kişi Abdülkadir Geylani'nin halifesi olduğunu söyleyerek çevresinde epey mürit toplamıştı. Müritler daha sonra onun Hristiyan olduğunu anlamalarına rağmen kendisini bırakmamışlar. İsa da bu olay üzerine Müslüman olmuş ve kendisine Şeyh İsa adı verilmiştir. Eşrefiye, Kadiriye'nin Anadolu'da kurulan ilk koludur. Müştakiye, Erzurum, Muş, Bitlis ve İstanbul'da yaygınlık kazanmıştır. Kesnaz, Kesnezaniye, Kadiriye'nin bugün Irak'ta en yaygın olan koludur. Zinciriye, beline on sekiz kilo ağırlığında bir zincir perçinletmiş olduğundan dolayı zincirli diye anılan Giritli Ali Baba'ya nispet edilir. Bağdat'tan dönerken Cizre'de vefat ettiğinden belindeki zincir sökülememiş ve öylece defnedilmiştir. Mutasavvıf, mutasavvıflar Cibril hadis-i şerifinden yola çıkarak İslam dinini üç ana bölüme ayırmışlar. Bunlar iman, İslam ve iman, İslam ve ihsandır. İman inanılması gereken itikadi esasları, İslam ifa edilmesi gereken ibadet esaslarını ve ihsan ise hal edinilmesi gereken ahlaki esasları ifade etmektedir. Evet değerli arkadaşlar, ünitemizle ilgili değerlendirme sorularını çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tarikat eşyaları arasında yer almaz? Hatır, tarikat eşyaları arasında yer almaz. Tarikat eşyaları mütteka, müin, alem, gül, kemer, bunlar tarikat eşyaları arasında yer alır ama hatır tarikat eşyaları arasında yer almaz. Aşağıdakilerden hangisi tarikatların müşterek fikri unsurlarından birisidir? Fikri unsurlarından birisidir. Hicret fikri unsurlarından birisi değildir. Ama ric-, e, ricalül gayb, ahilik, fütüvvet, melamilik fikri unsurlarındandır. Melamilik, fütüvvet, ahilik, ricalül gayb fikri unsurlarındandır tarikatların. Hicret e, fikri unsurlarından değildir. Aşağıdakilerden hangisi Arapça bir kelime olup yaşlı ve ihtiyar olan kimseler için kullanılan, tarikatlar tarihinde ise tarikatın kurucusu kabul edilen e, mutasavvıflara verilen isimdir? Pir, e, cevap pirdir. Farsça bir kelime olup yaşlı ihtiyar olan kimseler için kullanılan, tarikatlar tarihinde ise tarikatın kurucusu kabul edilen mutasavvıflara verilen isimdir. Pir. Aşağıdakilerden hangisi tarikatların müşterek fiili unsurlarından birisi değildir? Hmm, tarikatların müşterek fiili unsurları sema, devran, hatm-ı hacegan, halvet ama silsile tarikatların müşterek fiili unsurlarından birisi değildir. Silsile tarikatların müşterek fiili unsurlarından biri değildir. Aşağıdakilerden hangisi tarikatların müşterek fiili unsurlarından birisi değildir? Tarikatların müşterek fiili unsurlarından olanlar zikir, darb-ı esma, zikri kıyam, zikri erre ama melamilik fikri unsurlarındandı. Tarikatların müşterek fiili unsurlarından birisi değildir diyor. Fiili unsurlarından birisi değil, fikri unsurlarından biridir melamilik. E, fiili unsurları zikir, darbe esma, zikri kıyam, zikri erre. Müşterek fiili unsurlardır bunlar. Aşağıdakilerden hangisi tarikatların müşterek fiili unsurlarından birisi değildir? E, halvet fiili unsurlarındandı. Çile fiili unsurlarındandı. Erbain e, müşterek fiili unsurlardandı. Rabıta yine fiili unsurlardan. Hurufilik fiili unsurlardan değildi. Fikri unsurlardandı. E, aşağıdakilerden hangisi tarikatların e, müşterek fiili unsurlarından birisi değildir? Seyr-i suluk fiili unsurlarındandı. Seyahat fiili unsurlarındandı. Hicret fiili unsurlarındandı. İtikaf fiili unsurlarındandı. Ama Ricalül gayb e, fiili unsurlarından değildir.
Aşağıdakilerden hangisi tarikatların müşterek unsurlarından birisiyle aynı gruba dahil değildir? Şeyh müşterek unsurlarından birisiyle aynı gruba dahil değildir. Mürit dahildir, derviş dahildir, salik dahildir, ihvan dahildir. Ama şeyh tarikatların müşterek unsurlarından birisiyle aynı gruba dahil değildir. Aşağıdakilerin hangisi Pir-i Sani değildir? İsmail Rumi, Seyyid Yahya Şirvani, Balım Sultan, Eşrefoğlu Rumi Pir-i Sani'dir. Ahmet Bedevi Pir-i Sani değildir. İsmail Rumi, Seyyid Yahya Şirva, Şirvani, Balım Sultan, Eşrefoğlu Rumi Pir-i Sani'dir ama Ahmet Bedevi Pir-i Sani değildir. Aşağıdaki Allah dostlarından hangisi Kadiri tarikatı Halisiye şubesinin silsilesinde yer almamaktadır? Eşşeyh Habibi Acemi, Eşşeyh Davudu Tai, Eşşeyh Maruf Ali Yülkerhi, Eşşeyh Seriyyi Sakati, bunlar Kadiri tarikatı Halisiye şubesinin silsilesinde yer almaktadır. Ama Eşşeyh Niyazi Mısri e, Kadiri tarikatı Halisi şubesinin silsilesinde yer almamaktadır. Eşşeyh Niyazi Mısri. Kadiri tarikatı şubeleri içerisinde yer almayan şube aşağıdakilerden hangisidir? Kadiri tarikatı şubeleri içerisinde yer almayan şube aşağıdakilerden hangisidir? Kadiri tarikatı şubeleri içerisinde yer almayan şube Uşşakiye'dir. Kadiri tarikatı şubeleri arasında içerisinde yer alan şubeler Eşrefiye, Bekkaiye, Cüneydiye, Gavsiye ama Uşşakiye değildir. Değerli arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.